Tamam anne. Sakin ol.
Ah. İbrahim git kapıya bak oğlum. Ablandır çocuğum. Hadi git bak. Hadi git bak. Of. Ay ne yapacağım ben şimdi?
Ay. Of nedir bu başımıza gelen?
Anne ne oldu? Çabuk gel, baban hakkında konuşmamız lazım diye mesaj atmışsın. Sorun ne, babanın nesi var?
Vah babam, vah babam.
Ne oldu babama?
Ne olabilir? Her yazlık dönüşü olduğu gibi babam yazın bittiğini, işe döneceğini kabullenemiyor.
Yapma be! Geçen sene sırf dönmemek için kendini yazlığa zincirlemişti bu adam. Çok zor ikna etmiştik. Bu sene nasıl ikna ettiniz?
İkna etmedik ki. Gece yoğurt yedirdik, uyuttuk, halıya sardık öyle getirdik.
Bu sene baban coştu kızım. Kendini açtı. 2 haftadır koskocaman apartman dairesini yazlık gibi kullanıyor. Salondaki halıyı kaldırttı. Yerine sırf çime benziyor diye halı saha koydurttu. Günde 2 kere halıyı suluyor ya.
Ne olacak bu adamın hali ya? Şimdi nerede peki?
Vallahi en son buralarda sahil yok diye kendini inşaat kumuna gömüyordu.
Artık burama geldi. Takım elbisesini hazırladım. Bu akşam oturup konuşacağız. Babanızı normal hayata döndüreceğiz.
Nezaket! Salatayı hazırla. Mangal birazdan hazır. Kızım hoş geldin. Kaynanan seviyormuş ha bak. Hem taze balık tut.
Baba! Komşunun balığını mı aldın?
Ne var oğlum? Ödünç aldım. Yerim geri veririm. İbo, senin saçın uzamış mı oğlum? He? Gel gel. Ben onları bir keseyim. Gel.
Baba! Dur ne yapıyorsun ya? Bahçe makasıyla saç mı kesilir? Etrafta kesecek bitki bulamıyorsun. Benim saçıma sarıyorsun.
Keseceğim.
Yeter!
Baba bir kendine gel artık ya. Biz senin bu hallerinden çok sıkıldık.
Sıkıldınız mı?
Evet.
Demek sıkıldınız. Sıkıldıysanız deve güreşi. İbo al beni sırtına. Kızım sen de ananı al. Hadi.
Şevket, geç otur şuraya konuşacağız.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Bak Şevket, yazlıktan döneli 2 hafta oldu. Kabul etmek istemiyorsun ama yaz bitti. Artık Çeşme'deki eski dostlar sitesinde değilsin. Şevket, Şevket beni dinliyor musun sen?
Şşt, kıpraşma. Sivri var.
Sıcağa gelir onlar. Dur ben bir ellerimi ısıtayım.
Sivri mivri yok baba. Sivri bitti artık. Kabul et. Televizyonlardaki dondurma reklamları bile bitti. Kabul et artık. Yaz bitti.
Hiç de bile bir kere bitmedi, bitmedi.
Bitti baba.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitti baba. Bitti.
Baba, hem kendine diyorsun hem de bize sabahları bakkala mayla gidip geliyormuşsun. Adam rahatsız oluyor.
Geceleri yatağında değil, küvette yatıyorsun Şevket.
Baba, şunun şurasında bir sene kaldı emekliliğine. Bir senecik daha çalış. Sonra git Çeşme'ye. İstersen hiç gelme. Bir sene ya.
Bir sene çok, çok dayanamam.
Bir sene diyorum ya. 24 yıl bekledim. Bir senecik daha Şevket.
Bir sene. 365 gün 6 saat. 12 ay. 52 hafta. İbo, telefonumu ver oğlum. İstifa edeceğim.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Bir şey söyleyeceğim Berat Efe. Sen şimdi telefonunu istiyorsun, istifa edeceksin. Artık gözün dönmüş, tamam mı? Bir kriz anındasın. Onu biraz daha bize abartılı yapabilirsin bence.
Kız abla, şu an korkuyorum.
<laughs> İşte.
Baba, Şevket. Şevket sakin ol ne olur. Bak yarın ilk iş günü. Hazırlanman, tıraş olman lazım. Benim eşim giyecek takımını. Ay nasıl da güzel oldu bu ceket anam. İşine gidecek, para kazanacak. Giy bakalım şu kravatı. Sık bakalım.
Dur, nezaket dur. Boğuluyorum. Dur. Açılmıyor da. Boğuluyorum, yardım et.
Açamadım.
Sıkma nezaket, boğuluyorum. İstemiyorum ben takım elbise. Mayomun içine kum kaçsın istiyorum ben, kum kaçsın.
Baba, anla artık. Bir yalanı yaşıyorsun. Ama gücünü yazın bıraktığın top sakalından alıyorsun ama o bile sahte.
Babamın top sakalı sahteymiş. Neyse babaya yakışmıyordu zaten. Memur adamsın sen.
Doğru diyorsun kızım. Memursun sen, memur kal. Giy dedin takımları. Garip bir Şevket'im ben. Giden de tıraş olan.
Ay.
Oh be, başardık çok şükür.
Bir an hiç düzelmeyecekmiş gibi geldi.
Neyse neyse, bir süre dikkat edelim. Ona yazlığı hatırlatacak hiçbir şey ortalarda bırakmayalım. İbrahim hortum, bahçe hortumu nerede?
He, onu ben koydum banyoya. Banyoya? Eyvah!
Sakit! Bak ne buldum. Hadi ayaklarımızı yıkayalım. Çocuklar siz de tuzlu tuzlu oturmayın. Hadi gidin duş alın çabuk.
Hayda, yine başa döndü.
İbrahim sen git kapıya bak oğlum. Şevket biz seninle ne konuştuk? Bırak çabuk onu.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bırakmam.
Şevket,
Fikri, Bahadır, Mustafa, yazlık komşularım. Sizin ne işiniz var burada? Siz emeklisiniz. Sizin dönmenize gerek yok ki.
Günübirlik seni görmeye geldik Şevket. Hemen döneceğiz zaten.
Yenge bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Ya şununla artık konuşun Mustafa Bey.
O iş bizde yenge, sen merak etme. Yalan söylüyorsun. Sakalın bile sahte. Aa! Özür dilerim Mustafa amca.
O. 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 E. O. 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 E. O. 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 E.
İ. Ü. Oğlum onlar emekli emekli.
Ya anne abla.
Aa!
Aa!
Kaçalım kaçalım.
Allah'ım Allah'ım.
Şevket, yenge söyledi. Duyduk ki işe gitmek istemiyormuşsun. Ve işittik ki hala yazlık hayatından çıkamamışsın. Demek size de söylediler.
Biliyoruz. Kabullenmesi zor ama yaz bitti be Şevket. Bizim aralarında hiç tadı kalmadı. Git sen işine.
Her yer rüzgar, her yer yağmur, çamur be Şevket. Kağıt oynarken bile kağıtlar masadan uçuşuyor Şevket. İnan ol ki tadımız yok. Git sen işine.
İnanmıyorum size. Duydum. 60. Evler sitesindeki Çetin Bey emekli olmuş. Dördüncü okey. Okey. Dördüncü.
O şeyi benim yerime onu almışsınız.
Okey, dur.
O tek oyunluk bir şeydi Şevket. Hesabı da ona kilitledik zaten.
İnanmıyorum size. Son bir zaman içinde gözüme bakıp mangal yapmadığınızı söyleyin.
Yapmadık Şevket.
Yaptınız!
Yapmadık.
Yaptınız!
Yapmadık Şevket.
Yalan söylüyorsunuz. Yaptınız.
Evet yaptık Şevket. Şen kasaba çok güzel dana bonfile verdi. Ve biz onunla çok güzel mangal yaptık. Patlıcanla közledik Şevket. Mutlu musun?
Biliyordum. Siz de onlardansınız. Siz de beni anlamıyorsunuz. Gidin hadi gidin.
Ağzı git diyordu ama yüreği kal diye bağırıyordu. Şevket işim demişti. İşini seçmişti.
Yazlık neydi? Yazlık sıcaktı. Yazlık komşuydu. Pişikti yazlık.
Son bir el okey çevireydik.
Ziyan yok. Biz bize yeteriz. 3-5-8 oynarız. İstemiyor işte bizi.
Sizinleyim işte. Alıp götürsenize beni.
Elveda Şevket. Elveda yan komşum. Ponçik yalaklım. Elveda.
Şevket!
Mutlu musun? Mutlu musun? Evet. Bedenim burada olabilir ama kalbim Ege'de kaldı.
Şevket! Sen tatilden niye erken döndün?
Fuat Bey, patron.
Niye erken döndün?
Erken mi?
Evet. Bak ben valizimi hazırladım. Senin oraya tatile gideriz, biraz da biz tatil yaparız diye düşünmüştüm.
Ama yarın işbaşı.
Ya boş ver iş başını. Bak patron burada oğlum. Gitarımı da getirmişim. Ah gitar, deniz, kumsal, sahil. Bekle bizi Ege.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel sizi burada görmek.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçekten. Sizin var mı böyle bir yazlık anınız? Dönerken hüzünlenir miydiniz? Ben hatırlıyorum çocukluğumdan bana da hep çok zor gelirdi.
Doğru. Valla ben gençliğimde, yani hala gencim de aslında, Kalamış'ta oturduğumuz için bütün yaz kış hep yazlıktaydık.
Komşuymuşuz, biz de oradaydık.
Biliyorsunuz Kadıköy tarafı daha çok yazlık kısmıdır İstanbul'un.
Evet, evet.
Dolayısıyla ben hep kendimi yazlıkta oturuyor hissetmişimdir. Kalamış'ta işte yelken kulübünde yelken yapmalar, denize girmeler, işte uçurtma uçurtmalar, dalyan sahasında futbol oynamalar ve de küçük bir model uçak merakım vardı.
Süper.
Arkadaşlarımızla da model uçak yapar, öyle uçururduk. Bir de oyuncak telden arabalar yapardık böyle şeyli, direksiyonu falan olan, böyle onları götürürdük yerlerde.
Hala aynı mı geçiyor? Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Rica ederim.
Devam edebiliriz.
Vallahi gitarını da almış nezaket. <laughs> Patron. Ya belki sizinle bir grup kurarız ha.
Olur, kuralım.
İsmi de Fuat'ın F'si. Şevket'in Ş'si. Grup Fış.
Fış ha? Sen boş ver şimdi grubu. Sen en iyisi tatile odaklan.
Fuat Bey, haddim olmayarak soruyorum. Sigorta primi yatar değil mi o ara? Bir sene vardı emekliliğimize.
Sigorta primi ne ya? O istesin, ben onun için tatil primi yatırırım.
Şimdi patron, biz o grup işini bir daha düşünelim. Hatta benim sesim çok güzel. Ben size bir şarkı söyleyeyim.
Hadi söyle.
Eline karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki.
Karga. Karga. Şevket. Bak Allah'ın adını verdim. Bir daha şarkı falan söyleme, olur mu?
Ya bu yıkımdan sonra östeki borumuzun yerine gelmesi için bir siz şarkı söyler misiniz Fuat Bey?
Tamam, senin için söylerim. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım, gelin.
Arayıp sormasan da unuttum seni sanma. Dünya bir yana, sen bir yana. Aşık ettin beni kendine, sonra da terk ettin gizlice. Aradım seni her yerde, hiç kimselere soramadım. Bekledim gel diye, dönmedin bile bile. Bile bile sevdiğimi korkundan gelmedin. Arayıp Sormasan da unuttum seni sanma sakın. Dünya bir yana, sen bir yana. Hep birlikte. Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım güzelim, gözüm yollarda kaldı.
Hadi bakalım.
Sakın gelme, sözlerim kayıp, ayıp ediyorum kendime. Bir sızı var içimde, ölesim tuttu. Yaşıyorum gürül gürül kaç gündür. Uyku tutmuyor, sakın gelme. Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür. Lodosum tuttu, poyrazım soğuk. Sakın gelme, dönesim yok, çok uzaktayım, çok. Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp. Sözleri kayıp, kaç zamandır dilimde, sakın söyleme. Sakın gelme, sözlerim kayıp, ayıp ediyorum kendime. Bir sızı var içimde, ölesim tuttu. Yaşıyorum gürül gürül kaç gündür. Uyku tutmuyor, sakın gelme. Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür. Lodosum tuttu, poyrazım soğuk. Sakın gelme, dönesim yok, çok uzaktayım, çok. Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp. Sözleri kayıp, kaç zamandır dilimde, sakın söyleme. Sözleri kayıp, kaç zamandır dilimde, sakın söyleme. Sakın gelme, hazır değilim, deliyim kaç gündür.
Lodosun tuttu poyrazın soğuk. Sakın gelme dönesim yok. Çok uzaktayım çok. Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp. Sözleri kayıp. Kaç zamandır dilimde, sakın söyleme.
Tüh, maşallah. Ablasının bir tanesi. Aa, gel bakayım şurana ne kalmış senin. Çaktırmadan makas aldım.
Ya abla dur abla. Anne tamam çekme. Çekme çekme tamam. Şöyle çektin mi? Şu profilden de çek. Tamam tamam. Bakın birazdan gelir kız. Onun yanında da yapmayın böyle.
Heh, biz tanışmak için buluşmaya vaktinde gelelim. Ama gelin adayı hala ortalarda yok. Nerede bu kız Hüseyin? Nerede Hüseyin?